Los Leones'e gitmiyoruz ya.
Yok yok oraya.
Doğukan sevmiyor. El Pozo o zaman ya.
El Paso. Tamam ben
Ha, El Paso.
Abi Los Leones'i sevmiyor değilim.
o
Ama loot yok.
Kanka sen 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 gelmeden önce ben onu İhsan'a özetledim.
Ve çok saçma yerlerde.
A K P Türkiye'si gibi dedim. Ağaç yok ve in- bitmemiş
Heh, aynen.
<laughs>
inşaatlar var.
<laughs>
İlginçtir, köprü ve baraj çok yok ama.
Yine de var be köprü. Barajda map'in sonunu sayabiliriz.
Ya gel lan.
Olabilir gerçi. Kanka ama şimdi şöyle bir fark var Türkiye'den. Çok önemli bir fark bu. Map'in sınırına duvar çekmişler dışarıdan birisi girmesin diye. Bizde o yok. Direkt giriyor herkes.
Şurada kodumun bir yüksek bina var. Ona inmeyin. Alt katları yok çünkü.
<laughs>
Boşu boşuna lootunuzdan olursun. Adamı görüyorum Deniz. Turuncu. Aman yeşil.
Nerede lütfen? Nerede lütfen söyleyin.
Yeşilin çatısında.
Kanka binada kayboldum bir dakika.
Ee, sabit durursa sıkacağım.
Ben sizin binaya geldim.
Duruyor. Sıktım düştü.
Sen yapıyorsun bu sporu.
Benim mermim adamın üstünden geçti.
Bu ne lan? yüz yirmi mermi bırakmış yere.
Aha biri sıktı bana.
Ee, şuradan bir yerden bir adamla çatışıyordu. Yeni yeşil var ya. O tarafta bir yerde adamla çatışıyordu. Oy.
Birisi bana sıktı ama.
Soldan vurdu sana Doğukan.
Göremiyorum. Nereden sıkıyor abi?
Doğukan şuraya, buraya attım şunları.
Aynı aynı binanın pencerelerinden.
Yok yok yok. Bir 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 yok yok. Bir yanındaki binanın çatısında. Şurada.
Oraya nereden çıkılıyor oğlum?
Oha.
Bilmiyorum oraya nereden.
Aynı, aynı düşürdüğünüz adam mı birisi gidiyor?
Gördüm bu arada.
Düştü, düştü.
Aa!
Aynı yere var. Bak şurada işaretledim, işaretledim.
Gördüm.
Şurada, şuradaydı.
Sıktım.
Bu nereden sıkıyor lan?
Ee, mavi maviden sıkıyor kanka.
Gördüm. Hehe, gördüm gördüm.
Aynen maviden sıkıyor, işaretledim.
Tamam.
Hala orada, hala orada. Çıkmaya çalışacak.
Sağ pencerede.
Bir tanesi.
yedi.
Ee, o diğer çatıda var. Çatıdan bakıyor.
Sol çatı mı?
Evet.
Abi yok.
Ben bir canımı doldurayım ne yapıyorsam.
Bak bak bak. Benim vurduğum öldü. Yani düşürdüğüm öldü.
Diğeri de öldü.
Burada, burada.
Burada derken yakın mı?
Mavi mark, mavi mark. Bir yedi benden, bir body shot yedi benden, bir body shot yedi. Mavi mark.
Lan bunlar niye reload yapmamış bu?
Ağzıma vurdu. Lan dur.
Oy.
Nereden vuruyor?
Aynı yerden çatıdan ya kapıya sıkıştım.
Dur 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 nereye gidiyorsun?
A- Öte düş kaldırın abi Ataberk hemen.
Kaldırıyorum.
Ya bu çatıdakine bakacağım da aşağıdaki beni korkutuyor.
Lan bu son eğitim var.
Hala burada bak, şuradaydı en son.
Hı hı, orada gördüm ben de.
Buradan bir yerden görebilir miyim ben onu? Görürüm.
Abi adam göstermiyor ki. Ben vuramıyorum yani, adamı göstermiyor. Abi biz bunu bunun uğraşana kadar alan malan gelecek, öleceğiz ha. Bakayım alanda mıyız?
Red zone verdi.
Alandaymışız.
Darlayabiliriz onu biraz daha. Çıkartmayalım hiç yoktan. Çatıdakini.
Aynen çatıdaki merdiveni kullanmak zorunda veya paraşütle atlamak zorunda.
Ben çatıdakine bakıyorum, siz o diğer binadakine bakın, olur mu? Çatıdakinin şu güzel açım var.
Okey.
Ben buraya bakıyorum şu anda.
Okey. Sağ bina bakıyorum. O çatıya atmayacak mısın cidden ya? Çatı pikliyor. Çatı pikliyor.
Red zone attılar.
Öldü.
Öldü. <laughs> Düştü, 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 ölmedi.
Öldü.
Tamam düştü.
İşte aynen de öldü yani o. Diğeri kurtaramadı.
Aynen ona çıkamaz. İmkanı yok.
Diğeri bence o evi terk edecek abi. O evden inecek. Bizim darladığımızı biliyor çünkü.
İn.
Çıkmış dışarıda. Gidiyor.
Hatta bak işaretler misin?
Nereye gidiyor? He, gördüm.
İşaretledim.
Ö- düştü, düştü.
Sarıdan diğer tarafa.
O başka
Aa adam gelmiş, adam
Yakın var,
biri, başka biri
gelmiş
yakın var, yakın
olma.
ya.
var.
Beni bitiriyor, beni bitiriyor, beni bitiriyor.
Nerede?
Nerede?
Beni bitiriyor. Burada, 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 burada. İşaretledim. Canım çok az. Smoke atar mısınız?
Geliyorum sana ben. Gelemedim.
Ah be.
Ya. Ya neyse. İş...
Gitti gitti.
Yok, o binada hala. Şuradaydı.
Şuraya geçti. Arkadan vurdu. Arkadan indirdi beni.
Safe'de misin?
E, arkadan da değil, şu tarafta.
Lan ne?
Ya sokayım, safety falan değilim ya.
Şimdi arkanızda var. Arkaya dikkat.
Bizim şu an her yerimiz var ya.
yirmi kişi kalmış ya oyunda.
Bizim solumuzdan da birisi çıkacaktı bu arada. Bir yerden denedi ama görmedim.
Hangardaki, hangardaki. Biri düştü. Geçti ar Hı hı.
Hangar sola geç.
Arkadaşını düşürdüm, o da sola geçti.
Hazır hangar düşürmüşken bir açın istersen.
Aynen bir hareket edebiliriz.
Yer alın abi aynen.
Burada da adam var işte, o yüzden sıkıntıdayız biraz ama. Hemen önümüzdekinde de var. İndim ben aşağı. İniyorum yani.
Ben de iniyorum. Ee, hangar çıkıyor.
Bu yanımızdaki de var. Hangar sola geçti bu arada.
Geçti mi?
Daha sola geçti, şu tarafa doğru. Bekleyebiliriz ya biraz. Çok aceleye gerek yok.
Ya bu binanın birazı circle'da da işte. Çok az birazı.
Yani burası sadece. Lan nereye gitti?
Dur. Geliyor. Bize geliyor.
Nereden geliyor?
Sağ, benim sağım kaldı. Evin diğer ucu. İki. Binanın diğer, diğer binaya geçtiler. Üç. Diğer binaya geçtiler. Hiç at.
Sağ sağ ilerliyor onlar. Sizi geçtiler onlar.
Evet. Bu arkamızda darladıklarımız kanka bunlar.
Onları arkalayabilirsiniz bu arada şu anda. Onlar siz bilirsiniz ama.
Yani zor o bir tık ama. Bomba atarlarsa çok kötüyüz burada Deniz.
Helal Deniz.
Oha!
Helal la Deniz.
Ne yaptın oğlum?
Yargı dağıttı kanka, yargı. Bunlar beni öldürenler olabilir bu arada. Eğer öldürmediyseniz onlar.
Bunların da kaskı birdi galiba.
Yok yok onlar öldü.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Evet evet, bunlarda da kask yok.
Oyun sonunda geldiğimiz noktaya bak ya.
<laughs>
Abi çok fazla buz var lazım sana.
Kanka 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 yapma.
Karşı bina, karşı bina.
İyiyim iyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Bunun da kaskı bir. Aa! Şeye gitti ya.
E, alanda değiliz ve gitmemiz gerekiyor.
Vurdum buradakilerden birine.
Buradan birbirimizi vuracağız.
El bombanız yok mu oraya sallasanız?
Niye?
Ee, bir daha vurdum. Gidiyor bu arada onlar.
Biz aynı yere bakmayın. Ataberk sen arkaya baksana kanka, seni, sana vuranlar.
Deniz, bizim de gitmemiz gerekiyor.
Kanka gideriz, gidelim.
A- Aynı adamlara bakıyoruz.
Sollu gidelim o zaman biz de.
İşte solumuzda da vardı.
Artık ne yap?
Arkam.
Gel lan, neredesin? Gel. Gel gel bir daha çık.
Bir seyfe gel. Seyfe gel istersen önce. Burası fena değil.
Bomba attı.
Hadi lan. Ofise gir, petrol ofisine gir. Şu benzin istasyonu.
Eğitim iki kaldı. West'im kaskım çatlak.
Yok gibi bir şey.
Şurada. Nasıl ya?
Be.
Lan benim mermim nereye gitti?
Body gitti Deniz. Herhalde.
Ben kolonun arkasındayım. Smoke'un varsa.
Deniz'in orada ayak sesleri duyuyorum. Sana sen Ataberk.
Ataberk mi?
Lan. Duvar buglandı. Eğitim var mı boost'un?
Var var var. Bomba geldi.
Ölürsem ölürüm. Direkt arkaya koştum. Ya
Gazdan git Ataberk. Sollu git Ataberk.
Deniz nasıl hala hayatta anlamış değilim.
Doğukan ağzına.
Hayır aç.
geçtim karşıya.
Adam.
Eğitteyim.
P doksanı, P doksanı var.
Ölme. Ha.
Zırh, kask, hiçbir şey yok mu lan?
Geliyor.
Hiçbir şey yok. İkimizde de yok.
Aynen.
Bomba atacak.
Ben cidden Circle'a değil miyim ya?
Gir gir Ataberk gir.
Bomba nereye düştü onu anlayamadım. O ne an? Bir tane daha vardı. İçeride olabilir çünkü diğeri. Çok iyi.
Helal lan oğlum sana. Oha lan.
Bir kişilik dev kadro.
Kask bir aldı.
O direkt öldü bu arada.
Evet. ikiye bir sanırım. bir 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 de olabilir. Aidin yok mu?
Yok.
Adam.
Alan da geliyor. <clears throat>
Bunlarda da yok ki.
Alan geliyor kanka. Aa bir ve bir.
Onlar da birebir bu arada. Birebir onlar bu arada.
Okey, okey, okey.
Hepiniz birsiniz.
Aldın aldın.
Üst kata mı çıksam?
Nate. Belki.
An
Ah. Nete.
Bir tek o kaldı, haberin olsun ha. Bir tek o kaldı. Teke tek.
Tamam sakin. Çok
Helal be.
Yok
iyisin sen be.
<laughs> Helal be.
artık ya. Bu oyunu, bu oyunu kazanamazsınız ya.
Oha lan.
Bu oyunu
Kaç kilon var oğlum?
Oha.
kazanamazsınız ya.
Kaç kilon var oğlum senin? On, otuz var mı otuz?
Oha lan. <laughs> YouTube'a video çıktı. <laughs>
Tay YouTube.
Arkadaşlar benim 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 elime A K vermeyin arkadaşlar.
<laughs>
Harbiden çocuk A K'yi görünce ekline, a, e, aklına eski Sovyet günleri geliyor.
Görünce delleniyo oğlum.
<laughs>